Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Kral kötüye dönmesi oynuyoruz. Abone olun, bir like atın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi geçelim. Ah, sıraya oturayım. Ah, yandım ya. Ah, kitap mı? Ya, kitap doğru ya, her şey olur. Şöyle. Hmm, komşuya bak be. Efi. Ama daha iyi bak be. Kraliyet, kraliyet. Na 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 na. Kim arıyor? Kim arıyor? Kim arıyor? Komşu ne diyor? Ne diyorsun komşu? Komşu ne diyor lan? Ne diyor komşu? Ne, ne diyorsun? Anlamıyorum komşunu. Anne anlamıyorum. Yanımda kardeşi vardı. Doğru ya. Nokta neyse. Ay, ayağım kaydı. Aa. Görmüyorum galiba. Merhaba duvar. Sana konuşabilir miyim? Ne diyorum ben? Happy happy dot. Kapı açılmıyor. Hadi hadi de hadi de. Hadi de hadi de. Hadi hadi. Haydara haydara. Ay, ay, of kafa. Mis kokuyor. Oh, oh. Hayır, bana bir şeyler olacak. Merhaba. Lan yine düştüm. Allah'ım ekber.
Biraz kas yaptım. Hayır, bana bir şeyler oluyor. Hayır, bana bir şeyler oluyor. Hayır. Artık yeter. İstediğim pozisyona girebileceğim. O zaman uçma özelliğimi kullanacağım. Al o zaman. A F K ile istediğim şeyi yaparım. Bir dakika. A F K biraz sıkıcı oldu. <laughs> Ben buraya. <laughs> Bir tane daha ilan var. Haydi dı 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 bir de bu bitti de geliyorum. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Kötülük her şeyi yapar. Ne yapıyorsun? Al sana o zaman. Al sana. Hayır, hile. Benim gücümü nasıl kullanabilirsin? Gel buraya, benim gücümü asla kullanamazsın. Bize benim gücümü asla kullanamazsın. Bunu gösterdi. At. En iyisi. Wow. Nasıldı ya? Ben sevmiyorum. Tabletimden bakacağım. Hmm. Ee, tablet. Ee, olmuyor tablet. Ne yazdım lan ben? Pardon. Heh, tamam. At sesi at at gelin buraya. Ay evet. Siz ikiniz oğlum. Tabletim. Bana hemen silahımı ver. Tabletim. Bana hemen silahımı ver. Tabletim hemen bana bombamı ver. Bana bombam nerede dedim. Heh, burada. Ne yapıyorsun? Şimdi Bankaya gidiyorum. Bankayı soyacağım. Bankayı soyacağım. Soyacağım, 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 soyacağım. Bankayı soyacağım. Nerede bunun bankası? Hiç ben bu evleri yazamadım. Ne? Hı, nerede bunun bankası? Adamın yanında bomba mı ne güzelmiş. Hala yatıyor. Bunun içine çünkü su koydum. Hadi bunu bonlayalım. Al sana kırıl. Kırıl, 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 kırıldı. Nerede bunun bankası? Nerede ya bu bankası? Burada mı ya? Bunun bankası nerede? Benim bankamı zaten kimse bulamıyor. Ara ara ara. Ara ara arama. Hadi ara hadi ara ara ara. Bunun bankası yok, doğru. <laughs> No. Git. İstemiyorum. Tut gelin buraya. Bankanı soymaya. Gidelim mi? Gidelim mi? Bankanızı soymaya da gidelim ya. Gidelim, nerede bankalarınız? Bankalarınız, bankalarınız. Yoksa evleri patlatırım, patlatırım bankayı da. Banka geliyorum, hazırlan. Elini sıkı tut, sıkı tut. Geliyorum banka, banka. Elini sıkı tut, sıkı tut. Sıkı tut, elini sıkı tut. Banka, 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 banka. Elini sıkı tut banka. Banka, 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 banka. Banka, banka, ne yapıyorsun hemen?
Hmm. Olmuyor. Hayır. Bundan çıkmam lazım. Orada oldum. Hmm. Ya bu dizaldan kime? Yeter. Pardon. En büyük soygun. En büyük soygun banka. Kim yok? Konuşuyor. Kim konuşuyor? Yeter. Hayır, hayır, hayır. Sıkıştım. Hayır. Hayır, bana bir şeyler oluyor. Hayır. Bir şeyler oluyor bana. Hayır, bana bir şey... Ne oldu ya bana? Elimdekiler ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben nasıl buraya sıkıştım? He. Ben nasıl buraya sıkışmaya becerdim ya? Bu altı ne yarıyor? Sen nesin ya? Benim arabam nerede? Ha, araba. Araba maça. Kafam hiçbir şey yer almıyor ya. Kafam hiçbir şey yer almıyor. Bulamadım ki. Kafam niye hiçbir şey yer almıyor ya? Hı hı. Allah bismillah. Arabam bozuldu. Arabamı bozdum Allah'ım. Şükürler olsun ya. Arabamı bozdum. Böyle olur. Gel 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 gel. Kimse görmez arabamı. Arabamda kilitleyeyim. Tam kilitlendi. Hadi kapıyı açalım. Yoksa giremem. Heh, kapıyı. Anam. O. Anam anam ben ne yaşadım dün? Bugün ne yaşadım ya? Ne? Ben ne yaşadım? Bugün ne yaşadım? Ha, telefon mesaj geldi. Telefon mesaj geldi. Telefon, telefon nereye koydum? Telefon. Bakın ne mesajı? Hı? Hı? Bak açtım. Bankamız soyulmuş. Kim soydu bunu? Aa, böyle bir tane insan mı? Ne? Aa, bakayım. Nasıl insanmış? Bunu göremedim. Göremedim. Göreceğim.
Göremiyorum. Aa, böyle bir tane insanmış. Tamam, anladım. Anladım, böyle bir tane insanmış ya. Çok iyiymiş ya. Aa, siz nereden geldiniz? Evde birisi mi var? Evde birisi mi var lan orada? Orada birisi mi var ya? Bu ne? Suriye bu. Suriye. Abi ben Suriye. Ya bu ne ya? Ben arabam giderim. Hmm, arabam giderim. Hmm, arabam giderim. Arabam giderim. Kafam. Kafam kafam sıkıştı. Oha, girdi buraya. Kafam hep oluyor. Arabam giderim. Arabam giderim. Bitti. Şaka geçeyim. Kim arıyor? Kim arıyor? Kim arıyor? Hı? Hı? O, kim vardı ya? Kim vardı? Bak bu komşu. Alo komşu. Doğrusu doğru konusu ya. Allah. Bu ne? Çok iyiydi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyiydi. Ben arabamı alıp bir yere Hayır. Puyun kurmuş da bu olsun. Ekyonda yollar. Dombas soramızda sıramızda sısta. Afçım bir bari bonus. Ne oluyor ya? Gideyim bari.